Ben Nihat Kaplan, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Çambaşı köyünde dünyaya geldim. İlkokulu Çambaşı köyünde bitirdikten sonra, daha sonra Rize İmam Hatip Okulu'nu bitirdim ve Rize'de yirmi dokuz yıl imamlık yaptım. İmamlık bittikten sonra köyüme döndüm ve on yıldır emekliyim. Köyümün sorunlarını gördüm ve muhtar adayı oldum. Çok değerli Çambaşı köyü halkı, hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ben köyümün dertlerini çok iyi bildiğim için, sorunlarını çok iyi bildiğim için ve bu sorunları çözmek için muhtar adayı oldum. Ben dilerim ki Çambaşı köyü kazanır. Onun için ben yalnız mahal-, bir mahallenin değil, bir kişinin değil, bütün mahallenin ve bütün halkımın muhtarı olacağım. Bu inançla yola girdim. Köyüme hizmet için, köyüme hizmet vermek için muhtar adayı oldum. Ve bu sorunları ben böyle madde madde haline getirdim ve ilk, e, sorun ve ilk madde kanalizasyonu düşündüm. Çok eksik. Dolaştım, bütün halk ile bütünleştim, sordum ve kanalizasyonun çok önemli olduğunu, her evin yanında bir pozitif çukurunun mevcut olduğunu ve bu çukurun zaman zaman dolduğunu ve köyün sele karşı mahkum olduğu için o kanalizasyon, o pozitif çukurundan halkımı kurtaracağım inşallah. Onun için ilk yapacak olduğum projelerimin başında kanalizasyon gelmektedir. Kanalizasyonu böyle, e, yalnız, e, şeyleri, çatı ve lavabo suları değil, bütün hendek sularının ıslahı, yol kenarlarında akan sular, çatı sularını birleştirip kanalizasyona, e, dahil etmek ve bu şekilde köyümü bu felaketten kurtarmayı düşünüyorum. Ve halkımla bütün, bütünleşip bu sorunu inşallah çözeceğim. İlk projelerimin arasında kanalizasyondur. İkincisi elektrik. Köyün büyük bir kısmı zaman zaman elektrik kesiliyor ve yetersiz kalıyor. Dolayısıyla rüzgar estiği zaman sigortalar atıyor, Kablolar sarkıyor. Direkler bir kısmı çürümüş, yıkılma noktasındadır. Onun için elektrik sorunu vardır benim köyümün büyük bir kısmında. Elektrik sorununu nasıl çözeceğiz? Ek bir proje ile beraber ek, ek bir proje çizdireceğiz inşallah. O ek projeyi çizdikten sonra e, mevcut olan direklerin yapılan yolun etrafında, yani etrafına onları dikerek e, direkleri e, sağlamlaştırıp sokak lambalarını da oraya getirmeyi ve bu şekilde mahallenin baş kısmında, baş mahalleye bir trafonun monta, monta edilerek ikinci bir trafonun da hizmete girmesiyle beraber köyümün elektrik sorunu çözüleceğine inanıyorum. İkinci sorun elektrik. Üçüncü sorun köyümün en e, önemli sorunlarından da bir tanesi. Benim gönlüm ister ki, benim gönlüm, gönlüm ister ki bütün evlere yol gitsin. Ama bu da mümkün olmuyor. Onun için yolu olmayan mahallelere yolun gitmesini sağlamak. Bu da nasıl olur? O yolu getirirken arazi sahiplerini ikna edip yalvararak, icabında istimlak vererek oradan yolu o mahalleye getirmek. Ona çalışacağız. Gücü kimden alacağım? Halktan alacağım. Köyüm, köyümün insanından alacağım. Yalvaracağım, yakaracağım. Onun dediğini e, yerine getireceğiz ve yolu o mahalleye getireceğiz. Zaten yol gittiği yerde orada medeniyet vardır, orada hizmet vardır. İşte o düşünceyle beraber ma, e, yolu olmayan mahallelerimize ne yapacağız? Yolu getireceğiz. Bu yalnız Çambaşı köyü içerisinde değil. Gür, Gürbinar mahallemizin de e, böyle yolu olmayan birkaç tane ev vardır. Üç beş ev vardır. Tek ev dahi bile olsa oraya yolu getirmeye çalışacağız inşallah. Tabii ki bunu yaparken e, köyümün insanının e, görüşünü alacağız. Onu ikna edeceğiz, yalvaracağız, yakaracağız. E, yolu olmayan mahallelere de yolu getirmeye çalışacağım inşallah. Üçüncü, üçüncü maddemiz budur. Yani araba yolu gitmeyen mahallelere yolun gitmesi. Dör, dördüncüsü en az, en az a, üç ayda bir istişare toplantıları yapacağız inşallah. Bu istişare toplantıları nasıl olacak? Bu istişare toplantıları halkımı, köy halkımı toplayacağım. Tek akıl değil, yani yalnız benim aklım değil, bütün köyümün halkın, halkımın e, insanından fikir alarak, e, tartışarak, istişare yaparak sorunları çözmek. Bu çok önemlidir. Yani en, en az üç ayda bir. Üç ayda bir ne yapıyoruz? Neredeyiz? Ne, ne hizmeti nasıl getireceğiz? Bu hizmeti getirirken bize kim mani olur? O insanı ikna etmeye çalışacağız ve o toplantı bütün, yalnız ihtiyar heyeti değil, yani mevcut olan ihtiyar heyetiyle değil, bütün köy halkıyla beraber ilanat vereceğiz. Caminin hoparlöründen ilanat vereceğiz ve insanları oraya davet edeceğiz. Neresi orası? Dernek binamız müsaittir. Orası, orada ne yapacağız? Toplanacağız, istişare yapacağız. Köyün sorunları hakkında. Köyün derdi nedir, sıkıntısı nedir, geliri nedir, gideri nedir? İşte ben bunları halka bildireceğim. Halkıma bildireceğim. Yalnız Hasan'ın, Hüseyin, Mehmet'in muhtarı olmayacağım. Kesinlikle bütün halkımın, bütün Çambaşı köyünün, milletimin muhtarı olacağım Allah nasip ederse. Yalnız bir mahallenin değil, yalnız yukarıki mahalle, aşağıki mahalle, Gülbinar filan bu mahallelerin, yalnız onların değil, bütün mahallelerin, bütün mahallelerin inşallah muhtarı olacağım. <clears throat> Çambaşı köyünün beşinci madde de şu, Çambaşı köyünün iki yaylası vardır, Muzdat ve Malaka Muz yaylaları. Bu yaylalarda sorun vardır. Yapılaşma vardır. Böyle çarpık yapılaşma vardır. Doğru dürüst yapılaşma yoktur. Halbuki güzel yapılması lazım. İhtiyacı olan insan yapması lazım. Yarın veya daha bir gün yaylalar turizme açılacaktır. Turizme açıldığı zaman görünüm güzel olsun. Yaylalar güzel olsun. Ha, güzel olması için, temiz olması için onların da altyapıya ihtiyaçları vardır. Onun için, onun için ben diyorum ki yaylalarımızın altyapısını inşallah yapacağız. Su, kanalizasyon, elektrik yaylalarımıza da getireceğiz. Onları da hiç köyden ayırmayacağız. Çünkü e, yılın dört ayını e, insanlarımız orada oturuyor. Orada e, hayatını ikame edenler vardır. Dolayısıyla yaylalarımızın altyapısı su, elektrik. Şu, şu anda yaylalarımızın, iki yaylamızın da trafoları yetersiz. Nasip olursa her ikisine de trafoyu temin edeceğiz. Her ikisinin de elektriğini normal olarak e, vereceğiz. Sularını da yapacağız. Altyapısını da en azından böyle Toplayıp e, yaylanın alt kısmında bir arıtma yapmak suretiyle basit bir şekilde, öyle uzun bir masrafla değil, onu o şekilde yaylalarımızı da bu şekilde şey yapacağız. E, altyapısını sağlayacağız. Bu hizmetleri ben kendim siz halkımdan, siz değerli Çambaşı Köyü halkından, Çambaşı Köyü halkından hizmeti yaparken güç alacağım. Sizden güç alacağım. Sizden e, sizinle beraber istişare edeceğim ve sizinle beraber bu sorunları çözeceğim inşallah. Bu inançla yola girdim ve inşallah ben muhtar olursam Çambaşı Köyü kaybetmeyecektir, kazanacaktır. Evet. Bir de altıncı maddeye sıra gelecek Gürpınar Mahallesi. Gürpınar Mahallesi esas büyük mahalle dediğimiz Çambaşı Köyü'nde köyüne gelen hizmetlerin hiçbirinden aşağı yukarı istifade etmemektedir. Yani kenardadır, görülmüyor. Ama asla biz göreceğiz orasını. O bizim köyümüzün bir parçasıdır. Köyümüzde eğer köyümüze eğer yüzde yetmiş bir hizmet gelirse otuzu nerenindir? Gürpınar Mahallesi'nindir. Oranın hakkına tecavüz etmeyeceğiz. Orası, oranın insanı da bizim insanımızdır. Oranın insanı da hizmet getirmek bizim görevimizdir. İşte bu inançla yüreğimi ortaya koydum. Köyüme hizmet için muhtar adayı oldum. Değerli Çambaşı Köyü halkı. Son şeyimi arz edeyim. Sanat, sanatsal faaliyetler ve, ve e, kültürel faaliyetler. Bunlar da çok önemlidir. Örneğin e, Kurtdağı şenlikleri oluyor. Çambaşı Köyü'nün ismi yok orada. Çambaşı Köyü'nün muhtarı yok orada. Ben muhtarı buradan eleştirme için demiyorum. Ama öyle oluyor. Bakıyorum ki yer Çambaşı Köyü'nün yeri. Kurtdağı'nın mevcut olan o tören yapılan yer Çambaşı'nın. Ama bakıyorum ki Çambaşı'nın ismi yok orada. Buna çok üzülüyorum. Fazlasıyla üzülüyorum. Bütün halk üzülüyor. Çambaşı Köyü üzülüyor. Onun için ben o faaliyetleri orada önderi olacağım inşallah. Canlı yayında bütün gurbetçilere Kurtdağı'nı, ya Kurtdağı'nda yapılan şenlikleri izleteceğim ve orada Çambaşı Köyü'ne ait Çadırı kuracağım ve orada en iyi bir şekilde Çambaşı köyümü tanıtacağım. Benim e, iddialarımın arasındadır. Bu da çok önemlidir. Bir de Çambaşı köyüme ait dergi. Ya köyümü tanıtacağım da köyümü insanlar bilecek. Kapalı değil. Benim köyüm köylerin en güzelidir. Benim köyüm dünya cennetidir. Onun için oraya her şey, her hizmet yakışır. Onun için ben köyüme yakışacak, köyüme layık olacak, halkıma, insanlarıma layık olacak bir muhtar olacağım. Kesinlikle ve kesinlikle inanın ben içim hizmet aşkıyla dolu, doludur. Doludur. Yüreğimi ortaya koydum. Elimi taşının altına koyuyorum ve bu hizmetlere talip çıkıyorum. Talip çıkıyorum. Kime güveniyorum? Çambaşı köyü halkına güveniyorum. İş adamlarına güveniyorum. Çünkü benim geçmişteki çizgim, ben iki bin dokuz yılında Çambaşı Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı oldum. Başkan olduktan sonra çok iş adamları tanıdım. Ve güzel köyümü canlı yayında dünyaya tanıttım. Beni orada izleyenler gördü. Konuşmamı dinledi, orada nasıl konuştum. Köyümü nasıl e, tanıttım. Ve inşallah şimdiden sonra da köyümü en iyi bir şekilde dünyaya, Türkiye'ye, Trabzon'a, Çaykara'ya, dünyaya tanıt- tanıtacağım. Bunu benim bir iddialarımın içerisindedir. Onun için değerli Çambaşı Köyü halkı, sizleri tekraren en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Benden bir önceki ben e, seçim yarışına girdim. Ama orada bir konuşma yaptım okul bahçesinde. Orada ne dedim? Evet, burada dedim Nihat Karahasanoğlu, Nihat Karahasanoğlu değil, kayıp etmedi. Kim kaybetti? Çambaşı Köyü kaybetti dedim. Şimdi de seçime giriyoruz. Ben diyorum ki Çambaşı Köyü kazanır, kazansın. İnşallah Çambaşı Köyü kazanır. Tekraren en içten sevgi ve saygılarımla sizleri selamlıyorum.